Al ver.
Kocaman verelim bir tane de. Videoyu mu çekiyorsun?
He.
Kamyon geliyor, kamyon, kamyon, kamyon. Al bakayım benim oğlum. Aa, Miço ne yapıyorsun ya? Yemek vakti geldi Miço.
Tamam hadi ver önüne ver.
Miço karnını doyur. Büyümen lazım. Bunda C vitamini var. Al bakayım yavrum benim. Al. Yakala. Afiyet olsun yarasın benim yavruma. Bebeğim benim canım. Çiğne yavrum çiğne.
Bekle dur.
Aynı babaannem gibi yiyor.
Korktu.
Bizim aileden olduğu belli.
Bebeğim.
Hı-hı. Al bakayım. Tabağında yemek bırakmak yok.
Konuşma.
Kamyon geliyor kamyon. Al. Lan parmağımı ısırma sakın ha.
Dişi yok onun oğlum.
Var var, arka tarafta var diş.
Yok yapma.
Çok da komik diyorum be Miço.
<laughs> Dur.
Tabağında yemek bırakmak yok. Bunu yiyeceksin. Oğlum üstüme başıma döktün yemeği ya. Bir sürü iş çıkar. Kabuğu var diye yemiyor galiba.
Düştü düştü.
Tam sosyete he. Bak.
Işık ters ters. Sessiz ol.
Kabuğunu yemiyor. Vallahi kabuğunu yemiyor. Lan.
Hadi son bir şey söyle.
Kereste. Benim haklısın. Canım benim, aşkım. Muah.